Hangisinde altı çizili ekin görevi farklıdır? Güzel insanlar, hemen şuraya bir tane örnek yazalım. Senin hayatın dediğimiz zaman bu birinci kısma biz tamlayan, ikinci kısma biz tamlanan diyoruz. Tamlayandaki ın, in, un, ün ekine ilgi eki diyoruz. Çünkü tamlayanla tamlanan arasında ilgi kuruyor. Şu bizim ilgi ekimiz. Tamlanandaki ek ise bizim iyelik ekimiz. Çünkü hayat sana aittir. Hadi başlayalım. Senin sevgin. Bakın bu bir tamlama. Burası tamlayan, burası tamlanan. Tamlayana geldiği için biz buna ilgi eki. Bu arada ilgi ekinin diğer adı tamlayan ekidir. Bizim acılarımız tamlayan, tamlanan. Yine tamlayana geldiği için biz buna ne diyoruz? İlgi eki, yani diğer adıyla tamlayan eki diyoruz. Okullardan bazıları, sakın ola şuradaki dana ayrılma hal eki demeyin. Aslında bu ın ekidir. Okulların bazılarıdır. Sadece şekil değiştirmiş. Bakın yine tamlayan, yine tamlanan, tamlayana gelmiş ın, in, un, ün eki görevinde okulların bazıları şeklinde yine ilgi ekidir. Ancak aklın yetmiyor derken bu şöyledir. Senin aklındır aslında. Bakın burası tamlayan, burası tamlanandır. Ama tamlayanımız ne yapmış? Düşmüş. Onun için biz buna iyelik eki diyoruz, ilgi eki demiyoruz. Çünkü akıl sana aittir. Cevabımız da Denizli olacak arkadaşlar.